Oksijen, mucizevi hayat kaynağımız. Solunum yaparken sürekli ciğerlerimize aldığımız, görünmez ve dokunulmaz yaşam ihtiyacı. Her an, her saniye bu nimeti kullanıyoruz. Onu bulmak için uzaklara gitmemize gerek yok. Gittiğimiz her yerde, her an bizim için hazır olarak bulunuyor. Oksijen biz uyurken, çalışırken, sohbet ederken her an, her dakika bize bir nimet olarak sunulur. Ve bizler onun için hiçbir bedel ödemiyoruz. Bir insan nefes almadan kaç dakika dayanabilir? 2, en fazla 3 dakika. Nefessiz kalan kişi bir süre sonra bayılır. 5 dakika sonra da beyin ölümü gerçekleşmeye başlar. Sonrasında ise tüm vücut sistemi durur ve ölüm gerçekleşir. Biz farkında bile olmadan bize her an, her saniye bu hayat kaynağını sunan Rabbimize yeteri kadar şükrediyor muyuz?
Şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun sizi yeryüzünde yerleşik kıldık ve orada size geçimlikler yarattık. Ne az şükrediyorsunuz.